Aldı beni dağlar aşağı, aşırdı, tepelerden uçurdu. Kuşlara komşu yaptı, sana getirdi, kayboldu yıldız. Yıldızım oldun, ölümü hatırlatan suskunluklardan uzak duruyorum. Hadi konuş desen su gibi konuşacağım. Çaltımdan kelimeler aşka gelecek, cümleler kanatlanacak. Haddimi aşacağım ve bütün cümlelerimi aşka boyayacağım. Bir ağaç gölgesi bulup Serinliğe kavuşana kadar, fırtına kovan dualar dilimden gidene kadar bu yolların yakasını bırakmayacağım. Gözlerim denizde kaldı, okyanuslara ulaştı, sana ulaştı. Sen güldün, şehre yağmur yağdı. En çok da bana yağdı. Hadi sen de terk et. Herkes bir bir bıraktı buraları. Arkalarına bile bakmadılar. Bir töreyi yaşar gibi, kutsal bir boyun eğiş gibi terk ettiler her şeyi. Önce giysilerini sıyırıp attılar, hem de hiç utanmadan. Çünkü alınlarının ortasına kazınmış olan utanma duygularından terk edeli çok olmuştu. Sonra kalabalıklardan uzaklaştılar. Yalnızlığı seçtiler kendilerine. Böyle de mutluyuz gibi muhalif yalanlar söylediler. Saçlarına ak düştü. Boyunları eğildi. Ayakları yürümekten kan içinde kaldı. Ayna yoktu hiçbir yerde. Göremediler hiçbirini. Git git. Yağmur da terk etti ya buraları. Kuruduk, içimize çekildik. Irmağa yakın bir evim olsaydı bu pek de sorun olmayacaktı. Gitmek güzeldir aslında. Baktım ki etrafıma kimse kalmamış. Yalnız kalmışım ve yalnızlığımın farkına varmam bile uzun zaman almış. Durma artık, hadi sen de terk et. Ben alıştım. Yalnızlığa, yakında.